Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Füzyoncuların en değerli ve en önemli karakterlerinden biri olan Lupa en sonunda oyuna eklendi. Bu karakterimizin eko tercihleri, silah tercihleri, takım tercihleri olsun, komboları olsun, her bir detayını bu videoda değiniyor olacağız. Aşağıda zaman damgaları mevcut, istediğiniz kısmı atlayabilirsiniz. Bana destek olmak için video beğenmeyi ve ayrıca kanalda abone olmayı unutmayın. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım, videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Lupa hem sub D P S hem bir yandan takıma destek olabilen oldukça önemli bir füzyon karakteri. Karakterin saldırı bonusu var. Rakipler üzerinde füzyon direnci kırma var. Aynı zamanda takım arkadaşlarının füzyon hasar bonusu verme de var. E bu karakterde daha ne olsun? Şifa ile kalkan eklememişler. O da zaten Brand'de var diye. Bu karaktere fazla <laughs> girmemiş zaten biraz. Ama dediğim gibi bu karakter gerçekten çok sağlam bir kite sahip füzyon karakterleri için. O zaman gelin şimdi birazcık yeteneklerinden ve kombosundan bahsedelim. Zaten ya-, karakteri daha yavaş yavaş aça aça tüm mantığını anlamış olacaksınız. Şimdi gelin bir Lupa'nın yeteneklerinden ve aynı zamanda kombosunu ufaktan bahsedelim. Karakterimiz yeteneğiyle beraber birisini işareti oluşturuyor. İkinci yeteneği kullanımıyla beraber de o işaretli olana yeteneğimiz daha fazla hasar vermiş oluyor. Ve aynı zamanda aşağıda port yükünü biriktirmiş oluyoruz. Ulti ile beraber yüz yük biriktiriyoruz. Sıradaki kullanacağımız düz vuruş veya yeteneği aynı zamanda Power Breaker yeteneğini kullanarak bir anlık hasar çıkartıyor. Sonraki yapacağımız düz vuruşlarda otomatik olarak heavy attack saldırısı yapmış oluyoruz. Buradaki saldırıların çoğu ulti hasarı olarak sayılıyor. Ve tam yükü biriktirdiğimiz zaman iki adet kurt kafası gördüğümüz zaman sıradaki yeteneğimizle beraber rakiplere geniş bir alan saldırısı yapıyoruz. Bu süre esnasında takım arkadaşlarımıza ulti hasarı vermiş olduğumuz zaman Lupa da ekstra hasar çıkartabiliyor. Aynı zamanda bu son patlama yeteneği de E hasarı olarak sayılıyor bilginize. Evet, karakterin genel kombosu aslında da bu şekilde, hani zor bir kiti yok. Oldukça basit bir kiti var. Ultiyi fulle, ulti fullledikten sonra ultiyi açtıktan sonra havadan saldırılar yapıp heavy atakları çalıştırıp iki yükü birden kurt yükünü elde et ve yeteneğini en son kullanaraktan alandan çık. Outro ile beraber sıradaki karaktere destek ol. Karakterin normal kombosunu genellikle de şu şekilde yapabilirsiniz. E, ulti, düz duruş abanın sadece, başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Aşağıdaki yükler fullene kadar düz duruş yapıyorsunuz. İki kurt kafası gördünüz. E'ye bas. Eko'yu kullan ve alandan çık. Bu kadar basit aslında karakterin kullanımı. Anlık hasar konusunda da oldukça işlevsel. Bir yandan da takıma da destek olabiliyor. Ha, bu yetenekler tam olarak ne işe yarıyor diyecek olursanız. Port esnasında kendini yüzde on iki atak bonusu kazandırıyor. Ulti kullandıktan sonra Pack Hunt formuna geçmiş oluyor. Takım arkadaşlarına hem yüzde altı atak bonusu kazandırıyorken hem de bosslara karşı yüzde on füzyon hasar bonusu kazandırabiliyor. Bununla beraber ekstra bir pasif özelliği daha bulunuyor bununla alakalı.
Ulti kullandıktan sonra Glory formuna da geçiyor. Rakiplerin yüzde üç füzyon direncini görmezden gelebiliyorsunuz. Takım arkadaşlarınız ne kadar fazla füzyon karakter varsa yüzde üç daha artıyor. Eğer ki sizin toplamda üç adet füzyon karakteriniz varsa takımınızda ekstradan yüzde altı daha ekleyerekten rakibin yüzde on beş füzyon direncini doğrudan görmezden gelebiliyorsunuz. Hani bu karakter tamamen füzyonlar için <laughs> yaratılmış bir karakter diyebiliriz. Ve burada da eğer ki siz, hani ben demiştim ya ulti kullandıktan sonra atak bonusu ve füzyon hasar bonusu alıyorsunuz diye. Eğer ki siz ardı ardına intro kullanabilirsiniz. iki adet intro kullandıktan sonra maksimum yüzde on sekiz atak bonusu alabiliyorsunuz. Ve Lupa'nın Pack Hunt formu Wild Hunt formuna geçmiş oluyor. Witcher'dan çıkmış olan bu karakterimiz sıradaki yapmış olduğu intro saldırısıyla beraber normal basit bir hasar vereceğini, buradaki normal intro yeteneğin Tri-Focus'ın özelliğini çevirip artık ulti hasarından faydalanaraktan daha yüksek bir çarpana sahip oluyor ve anlık bir hasar çıkartabiliyorsunuz. O yüzden bu karakterde hızlı geçişlerde de yapabilirsiniz. Ancak introları kullanmak çok fazla önemli hızlı geçiş yapıyor olsanız bile. Ona dikkat edin. otuz beş saniye süreniz var bu arada bu özelliği destekleyebilmeniz için. otuz beş saniye içerisinde iki intro yapıp Lupa ile intro ile giriş yapamazsanız maalesef ki bu özellik çalışmıyor, haberiniz olsun. Yetenek geliştirme sıralamasına geldik. Önce ulti fullüyoruz. Ardından intro fullüyoruz. Intro fulllememiz ve gerçekten önemli olan bir karakter en sonunda. Çünkü introda demiş olduğum üzere eğer ki Tri-Focus'un özelliğini kullanabilirseniz çarpanı çok yüksek olduğu için ve aynı zamanda burada ulti hasarı olarak da geçtiği için bu hasar çok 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 fazla önemli bir yetenek. yüzde sekiz yüze yakın bir çarpandan bahsediyoruz. Üçüncüyü geliştirmeniz gereken Forte, dördüncüyü Resonance Skill ve beşinciyi de son olarak normal atak yapabilirsiniz. Karaktere bir de ilk, ilk yükseltme özelliği olarak şöyle bir özellik eklemişler. Hani siz iki buçuk saniye boyunca koşma formunda duruyorken sıradaki yapacağınız düz saldırıyı değiştiriyor. Aynı zamanda Sektirum direnci kazandırıyor ufaktan. Biraz daha hızlı koşabilmeniz için bir özellik bulunuyor bu karakterde. Temel nitelikler. Bu karakterde minimum yüzde yetmiş kritik oran tutmaya çalışın. Hasar da arttırabildiğiniz kadar buna bağlı olarak arttırırsınız. Hani silahınızda eğer hasar veya oran veren bir bonus yoksa hani yüzde iki yüz otuz, yüzde iki yüz yirmi gibi bir hasar elde etmeyi deneyebilirsiniz. Ancak daha da üstüne çıkabiliyorsanız çıkın. Atak konusunda iki bin civarında takımınız, hatta bunu geçmeniz güzel olacaktır. Enerji yüklemesi de mümkünse yirmi ila otuz arasında olabilir. Eğer full füzyonu oluşan takımınız varsa yüzde yüz on beşte yeterli olabilecektir bu karakterde. Ulti atması çok önemli. Her rotasyonda ulti mutlaka kullanması gerekiyor karakterin ki takım arkadaşlarının bonus kazandırabilsin ve kendisi de güzel bir combo yapıp alandan çıkabilsin. Silah konusunda Wildfire Mark çok değerli bir silah. Neden diyecek olursanız. Evet, kendisine bir atak bonusu aynı zamanda ulti hasar bonusu veriyor. Ancak takım arkadaşlarına yüzde yirmi dört füzyon hasar bonusu verdiği için sadece kendisinin değil takım arkadaşlarına da bir hasar bonusu verdiğinden oldukça değerli bir silah. Mutlaka alabiliyorsanız alın derim. Özellikle Brand, Changli, Encore, Chixia gibi karakterlerle oynamayı seviyorsanız ve Lupa'yı da yanına atacaksanız mutlaka alın derim bu silahı. Değer.
Bunun yanında eğer ki Jinhsi'nin silahı veya Jiyan'ın silahı bulunuyorsa hani bu silahlardan kritik oran veya kritik hasar bonusu elde etmek için kullanabilirsiniz. Ancak bunları farklı karakterlerde daha iyi bir potansiyelde kullanıp standart Lustrous Razor'ı bu karaktere verirseniz daha da avantajlı olacaktır. Hem size enerji yenilemesi veriyor hem de yeteneği kullandıktan sonra ulti hasar bonusu da kazandırıyor. Bu karakter için biçilmiş bir silah diyebiliriz. Oldukça avantajlı. dört yıldızlardan Ultimate Trace oldukça güzel gidiyor. Hem kritik oran kazandırıyor hem de düz vuruş veya heavy atak yaptıkça atak bonusu da biriktirebildiğiniz için pasiflerini oldukça güzel bir şekilde kullanabiliyor. Bunun dışında ücretsiz bir şekilde elde edebileceğiniz bir dört yıldızlı var.
I shall have no one tarnishing victory's honor.
O da Vayne'in Redshift. Yeteneği kullandıktan sonra size enerji yenilebildiği için ve aynı zamanda atak bonus kazandırdığı için çok ideal bir dört yıldızlı kılıç bu da. En son olarak Helios Cleaver tercih edebilirsiniz. Yeteneği kullandıktan sonra atak bonus veriyor. Ancak buradaki yük dörde kadar biriktirilebildiği için maksimum ikiye ulaşmak oldukça zor. O yüzden çok da önermiyorum açıkçası bu kılıcı. Diğer silahlar çok daha fazla iyi bir tercih oluyor. Ekolar konusunda üç farklı setiniz var. Takım arkadaşlarıma destek olup aynı zamanda kendime hasar bonusu alayım diyorsanız buradaki beş parça Flaming Clawprint oldukça güzel. iki parçasıyla füzyon hasar bonusu, beş parçasıyla siz ulti kullandıktan sonra takım arkadaşlarınıza yüzde on beş füzyon hasar bonusu veriyorsunuz. Ayrıca kendinize ekstradan yüzde yirmi ulti hasar bonusu elde edebiliyorsunuz. Oldukça avantajlı. Karakterin çoğu hasarı ulti hasarı olarak geçtiği için zaten burada mümkün olduğunca ulti hasarı bulmamız gerekiyor. Eğer ki karakteri ben D P S olarak kullanmayı devam edeyim, Flaming Clawprint şimdi kasamıyorum diyorsanız Molten Rift'i kullanabilmeniz mümkün. Yine buradan füzyon hasar bonusu elde edebileceğiniz için sürekli işinizi görecektir. Ancak bu D P S açısından biraz daha fazla iyi. Takıma daha fazla destek olup daha fazla toplama hasar istiyorum diyorsanız o zaman Moonlit sizin için yine güzel olabilir. Fakat Moonlit'i eğer Flaming Clawprint'i kasamıyorsanız kasın derim. Flaming Clawprint gerçekten çok iyi bir set. Hani burada da sıradaki geçmiş olduğunuz karakteri bir yandan hem atak hem de hasar bonusu verdiğiniz için işte Brent'e, Encore'a geçtiğiniz zaman onlar açısından güzel bir hasar bonusu görebilirsiniz. Fakat dediğim gibi asıl setimiz bu. Burada dört üç üç bir bir şeklinde parçaları takıyoruz. dört kostlukta kritik oran veya kritik hasar, üç kostluklarda füzyon hasarı bonusu, eğer hiç bulamamışsanız yüzde atak takabilirsiniz. bir kostluklarda her türlü yüzde atak takıyoruz. Ayrıca alt niteliklerimizde kritik oran, kritik hasar, Resonance Liberation Damage Bonus ve enerji yenilemesi çok fazla önemli bu karakterde. Yüzde ataklı bulabiliyorsanız <laughs> elbette güzel olacaktır. beş tane kasabileceğiniz nitelik var. Bulabileceğiniz nitelik var alt niteliklerden. Ve son olarak geçtik şimdi Resonance Chain'lere. Birinci Resonance Chain o kadar fazla önemli değil. Hem ultiniz için ekstradan konserto enerji yenilemenizi sağlıyor hem de bir yandan yüzde yirmi kritik oran bonus kazandırıyor. Hani bu build kasmanızı biraz daha kolaylaştırıyor. Ayrıca sekteye uğrama direnci veriyor size. İkinci takım yazı özelliğinde sizin buradaki heavy ataklarınızda daha çok şu şekilde ulti kullanmış olduktan sonraki yapacağınız havadaki saldırılarınızda ekstradan yüzde yirmi füzyon hasar bonusu kazandırabiliyorsunuz takımınızdaki herkese. otuz saniye boyunca sürüyor bu durum. Hatta iki yüke kadar birikebildiği için yüzde kırklık bir füzyon hasar bonusu çok fazla iyi. Herkese birden gidebildiği için bu bonus.
Konsuki'ye gidebiliyorsanız mutlaka gidin derim. Özellikle Brant, Changli gibi karakterlerde gelecekteki bu oyuna eklenecek olan füzyon karakterleriyle beraber de iyi gidebileceğinden öneririm. Burada Cons üç özelliğiyle beraber hem intro skill'inin gelişmiş halini, yani Wild Hunt formunun hasar çarpanı yüzde yüz arttırmış oluyor ki çok fazla iyi bu özellik. Hem Pack Hunt özelliğiniz artık üç adet füzyon karakteri gerektirmiyor. Glory özelliğiniz, yani ulti kullandıktan sonra direnç kırma olayınız burada ekstradan bir yüzde on beşlik füzyon direnci görmezden geliyor. otuz beş saniye boyunca oldukça fazla iyi. Ki şöyle Konsuki ve Konsu çok güçlü karakterde. Konsolda baktığımız zaman dördüncü özelliğinde tüm yükleri kullandıktan sonraki gerçekleştirmiş olduğunuz E hasarının çarpanı yüzde yüz yirmi beş artıyor. Yine güzel. Intro kullandıktan sonra yüzde on beş ulti hasar bonusu veriyor. Çok ortalama geride kalan bir şey hatta bu. Sonucuna bakmış olduğumuz zaman Forte Circuit'te yapmış olduğunuz saldırıda, ulti ile beraber vurmuş olduğunuz saldırıda veya Intro'nun gelişmiş haliyle yapmış olduğunuz saldırıda rakiplerin defansının yüzde otuzunu görmezden geliyorsunuz asıl hasar veren yeteneklerinizle. Bununla beraber yeteneği kullanmak artık size yüz Wolflame yükü kazandırıyor. Yani bir kurt kafası oluşturacak kadar yük veriyor. Ayrıca Forte Circuit'inizin yeteneği Dance with the Wolf Climax haliyle değişiyor. Yani Burning Match Paint olmadan artık bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Yani ulti kullanmadan da bu özelliği kullanabilmeniz mümkün oluyor. Son özellik olarak intro yeteneğinin gelişmiş halini kullandıktan sonra Pack Hunt ve Glory özellikleriniz ortadan kalkmıyor. Aktif bir şekilde rakibin üzerine işlemeye devam ediyor. Oldukça güzel rezonans chainleri var karakterin. iki ve üç hani başlarda kısımlar için oldukça güçlü ve değerli diyebilirim burada. Hani silah mı yoksa burada rezonans chain mi diyecek olursanız, yani Resonance Chain ikide yüzde kırklık bir füzyon hasar bonusu veriyorsunuz tüm takıma, ancak silah ile beraber yüzde yirmi dörtlük veriyorsunuz. Hani bunun yanında karakterin bireysel hasarını da arttırmış oluyorsunuz. Elbette Resonance Chain ikiye gidebilecekseniz gidin derim ben bu konuda, tüm takıma birden bonus daha iyi verebildiği için. Fakat silah alıp hani silah alması daha basit ve daha az wish harcayarak elde edebileceğiniz bir şey olduğu için bu tarz bir yatırımla alıp durmanız bile yeterli olacaktır fazlasıyla. Karakterin takım kurulumuna geldik. Lupa füzyon karakterleriyle beraber çok fazla ön planda olan bir karakter. Alçosu ile beraber de sırada karakter hem füzyon hasar bonusu hem de basic attack hasar bonusu verdiği için özellikle Brant için, Encore için oldukça fazla iyi oluyor. Yine Çiçeği ile beraber kullanılması mümkün oluyor. Changli de Brand'den bonus alabilen bir karakter olduğu için bu üçlü çok güçlü oluyor kısaca. Ama şimdi şöyle diyeyim. Hani bende Changli veya Brand yok diyorsanız nasıl takımlar kurabilirsiniz? Hani buradan örnek veriyorum, işte Changli ve Brand'i çıkartaraktan işte Encore'unuz varsa Encore'u buraya dahil edebilirsiniz. İşte bunun yanına Shorekeeper, Verina gibi bir karakter atabilmeniz, hani füzyonsuz bir karakter kullanabilmeniz mümkün yine bir şekilde.
To the surviving land.
Ancak üçü füzyon yaparsanız en iyi verimliliği alabiliyorsunuz Lupa'dan. Bunun dışında hani Diyelim ki Brand'iniz vardır, Changli'niz yoktur. Aynı takımı Encore bir şekilde burada bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Hani iki füzyonlu bir şekilde de oynayabilmeniz mümkün. Ancak tek başına Lupa'yı oynayabilmeniz mümkün olmuyor bu tarz bir durumda. Sadece şuna dikkat etmenizi istiyorum. Dediğim gibi bu karakter gerçekten füzyon karakterleri için yapılmış bir karakter. Füzyon karakterleri beraber çok fazla uyumlu oluyor. Bu yüzden bunların dışına çıkmamaya çalışmanız gerekiyor. Takım kurulumu oldukça kısıtlı fakat çok değerli bir karakter füzyonlar içinde. Hani bir füzyon karakteriyle oynamayı seviyorsanız mutlaka kaçırmayın diyeceğim bir karakter. Şimdi geldik Lupa'nın rotasyonuna. Başta kombosundan ufaktan bahsetmiştik. Şimdi rotasyonunu tam bir şekilde söyleyelim. Karakterde introyu kullanıyoruz. Bir defa yeteneğini kullandıktan hemen sonra ultinizi aktifleştirebilirsiniz. Burada sadece beş defa düz vuruşa basmanız gerekiyor. O otomatik olarak havadan saldırı olsun, heavy attack olsun, Foe Breaker olsun, bunları zaten kullanabiliyor. Beşinci düz vuruşunuzdan sonra yeteneğiniz bir daha parlayarak aktif oluyor. Tam bu esnada bir daha yeteneğinizi kullanıyorsunuz. Eko'yu kullanıp alandan çıkıyorsunuz. Yani Outro'yu kullanarak sıradaki karaktere hem destek oluyorsunuz hem de artık işinizi de bitirmiş oluyorsunuz Lupa ile beraber. Burada en önemli olan şey otuz beş saniye içerisinde Pack Hunt özelliğini kullanabilmeniz için diğer iki karakterle beraber intro'yu kullanıp Lupa'ya geri dönüp introlu bir şekilde alana girmeniz. Bu şekilde özel animasyonla beraber tekrardan ulti hasarından faydalanan sağlam bir anlık hasar çıkartabiliyorsunuz. Dediğim gibi otuz beş saniye kritik. Lupa'ya iki adet intro kullanıp tekrar introlu geri dönebilmeniz için. Şimdi karakterin outro'su hem sırada karakteri basic attack hem de füzyon hasar bonusu verdiği için Brand'e geçtiğinizi varsayaraktan söylüyorum veya işte Encore'a. Burada mümkünse karakterin hani tüm işini bitirip her bir yeteneğini kullandıktan sonra, konserto barını kullandıktan sonra sıradaki karaktere geçmeniz daha iyi olabilir. Çünkü bu tarz bir durumda alandan çıktıklarından hemen sonra bonuslarını kaybedebilecekleri için hani hızlı değişim yapmadan normal bir şekilde combo yapıp sıradaki karaktere geçmeniz uygun olabilir. Ama bu demek değil ki işte quick swap yapmadan, yani hızlı değişim yapmadan ben oynayamaz mıyım? Elbette oynayabilirsiniz. Ancak burada hani karakterler ile beraber aralarında hızlıca değişim yapıp oynayacaksanız bonusları kaybedeceğiniz için şunu söyleyeyim en azından. Karakterlerin animasyon iptallerine dikkat ederek oynamanız gerekiyor ki bunun avantajını elde edebilin. Öteki türlü çok fazla hasar kaybı yaşarsınız, haberiniz olsun. Hani Lupa'nın en büyük avantajı kendi oynanışı zaten çok basit. Bir de Lupa'nın en iyi takımında sıradaki geçmiş olduğunuz karakterin her biri birbirine en iyi bonusu verebildiği için o karakterler arasında hızlı geçiş yapmanıza gerek kalmadan konserto enerjinizi fullledikten sonra sıra sıra rahat bir şekilde oynayabileceğiniz için de oradan da bir oynanış kolaylığı sağlıyor. Hiçbir şekilde aman şu anda şuna geçmem lazım, bu yeteneği kullandıktan sonra ona hemen geçmem lazım diye düşünmenize gerek yok aslında. Lupa gerçekten çok güzel. Benim çok fazla beğendiğim bir karakter oldu. Hem animasyonları olsun hem bir yandan füzyon karakterlerini çok fazla oyunda sevdiğim için, oynanışları çok eğlenceli geldiği için Lupa'ya da bayıldım. Hani özellikle Brand Changli'yi çok fazla seviyorsanız mutlaka kaçırmayın dediğim bir karakter. Ama bunun dışında Encore ve Qiqi ile beraber oynamayı seviyorsanız onlarla da gerçekten çok güçlü bir şekilde gidiyor.
Fakat dediğim gibi bu karakter füzyonlar için getirilmiş olan bir karakter. Başka elementlerle maalesef oynayabilmeniz pek mümkün olmuyor. Ancak üçüncü karakter olarak bir şifacı karakter atıp genel bir hasar bonusu alabiliyorsunuz. O kadar. Peki siz Lupa'yı beğendiniz mi? Aldınız mı veya almayı planlıyor musunuz? Karakterde ne kadar hasar gördünüz? Hangi takımda kullanıyorsunuz? Her bir görüşünüzü aşağıda yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Benim şimdilik diyeceklerim bu kadar. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Beni desteklemek için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanalda abone olmayı unutmayın. Bay bay, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.